Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Minecraft.
Minecraft oynuyoruz. Survival oynuyoruz. Egemen Kaan'la.
Bir de hemen bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Yani bazı kişilerin yani yüzde bir ki şey bunu görmemişsin ama em, burada Minecraft yazıyor ya burada.
Evet. Evet.
Bazenleri Minecraft yazıyor. Yani Mine, Minecraft yazmıyor.
Minecraft mı? Minecraft'tan doğrusu Minecraft. Gençler, sevgili çocuklar, Egemen Kaan'la daha önce biliyorsunuz Barış hocamızla beraber bir çiftlik falan kurmuştuk, bir şeyler yapmıştık.
Minecraft yazıyor.
Şimdi yeni Realms'imizde yeniden süper bir seri başlayacak.
Evet.
Burada evimizi kuracağız, çiftliğimiz olacak, at yetiştireceğiz, koyunlarımız, kuzularımız falan olacak, öyle hayal ediyoruz.
Ve bu ve başla ve başlamadan önce
Bakalım ne olacak? Sizlerden süper bir destek bekliyoruz Minecraft'ın seri olmasını istiyorsanız. Evet oğlum.
ve başlamadan önce oradaki like'a basacaksın, sonra da o abone tuşuna basacaksın. Bir yine orada onu gri yap.
Hadi bakalım. Evet.
Kırmızı kalmasın.
<laughs> Bu arada iki bilgisayar yan yana oynuyoruz ama siz Egemen Kaan'ın ekranını görüyorsunuz.
Evet.
Ben de bu arada Barış Hoca'nın hesabını aldım çünkü yeni bir Minecraft hesabı satın alamıyorum bir türlü.
Yani çalmadın yani.
<laughs> Çal, çaldım, çaldım, he, çaldım.
Çünkü ya çünkü yani em, yeni bir hesap yapamıyordun o zaman.
Çalmak kötü bir şey. Evet, olmuyor bir türlü.
Yani çalmadın.
Sen sese gelin. Ee, Şirin Baba, Şirin Babasın sen. Ben de Terabari yeri. Terabari yeri. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Yani Steve'sin.
Evet, Steve'im şu an. Default Steve'im. Şimdi hemen şuraya gidelim.
Böyle görünüyor. Default Steve.
Evet, biz evimizi nereye yapacaktık oğlum? Ama burada kaktüs falan var.
Çubuk.
Nereye geldim ben bu arada ya? Bir dakika, biz evimizi ha, karşıya yapacaktık.
Bir tane bir çölün parçası bu bir bu bir tane bir çölün parçası. Devam edersek çöle gidiyoruz.
Bu arada video boyu ben biraz böyle flu olacağım. Çünkü kameraya şöyle yaklaşmam gerekiyor Egemen Kaan'la eşit olmak için. Ama şöyle durduğum için ikinci şey. Önemli değil, siz Egemen Kaan'ı izleyin. Beni ne yapacaksınız?
Blurry oluyorsun, blurry.
Hadi. Blurry oluyorum, blurry. Blurry, blurry. Tamam, hadi bakalım evimizi yapalım.
Odun alalım, odun, odun.
Odun mu lazım?
Evet.
Oduncuyum ben, oduncuyum ben ama baltam yok. Baltasız bir oduncuyum ben.
Elinle kırabilirsin.
Şunlar ne? Bal kabağını kırdım, yey. Tamam, odun. Peki bir şey söyleyeceğim.
Hem de yiyebiliyorsun herhalde.
Bizim çok acil balta yapmamız lazım değil mi?
Hayır, elini kırabiliyorsun.
Tam da balta daha hızlı kırmıyor mu?
Hızlı kırıyor da bak elini kırdığında veriyor.
Evet, elimde ne var benim şu anda? Et mi var? Etle şu anda ağaç mı kırıyorum ben?
Hayır. E, e,
Et var elimde benim şu an, et.
Rotten flesh yani em, çiğ et ve seni zehirler ve seni zehirler.
E tamam, et işte. Nasıl zehirler? Yiyeyim bakayım. Ay enerjim gitti.
Yani em, şunu ver.
Yok, enerjim geldi. Enerjim mi?
Yani em, şu daha hızlı gidiyor.
Ay, ay midem bulanıyor.
Yani şu var ya, şu hunger bar var ya, hunger bar.
Ay midem bulanıyor. Ah, evet, mide şeyi geçiriyorum, fesatı şu anda.
İşte
Ben buraya ev yapmak istiyorum bir an evvel. Şu otları temizlemek gerekiyor değil mi? Ben bir sürü odun topladım. Hazır mısın?
Aa, burada bir şey var. Okçu. Skeleton var burada. Aa oğlum burada şey var. Slenderman miydi? Kimdi o? Gözü parlayan adı neydi? Oğlum sen ne kodlar yazıyorsun? Yazma kod.
Enderman. Kod yazmıyordum.
Where are you Mera? Öldün işte. Gördün mü? Niye onunla uğraşıyorsun sen?
Ya where are you yazacaksın.
Oğlum burada bir şeyler var. Spider var burada. Allah'ım sen görmüyorsun tabii. Senin ekranını izliyorlar. Bilmiyorum neredeyim ben. Ee, ölüyorum ben. Ben ölüyorum bu arada.
Çöldesin.
Son bir enerjim kaldı. Son bir enerjim kaldı.
Allah, creeper. Creep, creep, creep.
Evet, creeper'lar falan var. Oğlum sen neredesin? Biz birbirimizi nasıl bulacağız? Ve Egemen Kaan ev yaptı. Tövbe estağfurullah. Türbe kapısı gibi. Oğlum <laughs> burası ev ya. Bir de diyor ki baba çok güzel bir ev yaptım diyor. Bu ne oğlum? Gece kondu bu.
Gerçekten
Ben de böyle bekliyorum ki böyle iki katlı böyle dubleks böyle camları olan falan. Bir dakika, benden ne oluyor? Benden bir şeyler çıkıyor.
onu boş ver.
Zehirlenmiş miyim ben?
Hayır, zehirlenmedin, zehirlenmedin.
Tamam. Evet, evimiz burası. En azından bizi zombiş dolardan koruyacak. Bu ne oğlum?
Zehirlenseydim böyle olurdu.
Bu ne, paspas mı? Giriş bu. Burası ne burası? Bu nasıl merdiven?
Merdiven.
Oğlum burası merdiven.
Ben eskiden böyle yapardım Minecraft'ta.
Buraya. <laughs> Tamam da hayatımda böyle merdiven. Siz gördünüz mü? Buradan iniyorum ama hemen buradan çıkıyorum.
Eski... <laughs>
Hangi mimar yapmış bunu? Hangi müteahhit yapmış bunu ya?
Bunu ben yapmıştım. Eskiden ben Minecraft'ı ilk oynadığımda. Kreatifi bilmiyordum o zaman.
Allah'ım tamam da yani.
Modları bile bilmiyordum.
<laughs> Bu nasıl bir dizayndır? Tamam pekala. Şimdi ben hayvan evcilleştirmek istiyorum. Ne yapmamız lazım onun için? Bana sen şimdi bir yol göster.
Um,
Mesela inek minik bulayım ben etraftan.
böyle bir tane bir videoda pembe koyun bulmuştuk ya, o
Evet ya, pembe koyun bulmuştuk. Çok nadir bulunuyordu.
çok, evet çok nadirdi.
O videoyu da arayın ya. Pembe koyun bulduk biz. Pembe koyun. Milyarda birmiş o.
Minecraft pembe koyun bulduk, eşek de bulduk ama kaybettik geriden.
<laughs> Evet, kaybettik geri yeniden. Oo, koyun buldum. Merhaba kiçi kiçi. Kıçı kıçı. Me. Gel gel. Kıs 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 kıs. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Aa geliyor bu. Dur. Buğday vardı bende. Buğday. Buğday. Buğday tohumu.
O buğday değil ki, e, e, buğday tohumu buğday olmalı.
Ne? Ha, tamam. Nasıl evcilleştirmemiz lazım bunu? Nasıl evcilleştireyim? Gel seni birazcık seveyim ben ya.
Buğdayla, buğdayla, buğdayla.
Öpeyim ya. O zaman buğdayı, bende tohum var. Ekelim gel bir yere.
Dur, bende çapa var, bende çapa var.
Evimiz neredeydi bizim? Tamam. Ee, evimiz neredeydi bizim? Nereye geldim ben ya?
E benim kazmam nerede?
Senin kazman mı nerede?
Kazma yapmıştım. Ay işte o, o, o benim, o benim, o benim.
<laughs> Bu olmasın sakın. Hayır benim benim. Ka- bak kazmayla kafanı kazarım.
Bak yoksa seni öldürürüm.
Kafanı kazarım. Sana şuraya attım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil oğluşum. Oo, sese gelin tohumlu bir yer gelişimi yaptı dedi bana. Aferin sana. Ve Egemen Kaan bakalım bize ahır yapmış buraya. Bu balkabakları niye koydum buraya? Güneşlensinler diye mi?
Sadece koydum yani.
Ey tamam. Buraya yalnız bir şey söyleyeceğim. Kapısı yok bunun. Nasıl gireceğiz buraya?
Minecraft noobuysan al. Sana kapı.
Minecraft noob'uysam. <laughs> Pardon. Tamam bakayım nasıl bir kapıymış. Ben Minecraft noob'u falan değilim, tamam mı? Ha, sağ klik ben kırılıyormuş.
Right click, right click.
Tam sağ klik işte. Right sağ. Bak ben kapatıyorum, sen açıyorsun. Gir. Gir. Aç. Girdim. <laughs> <laughs> Hani bunlar olmuyor. Ha kapı orada. Kapı oldu belli değil ki. Rengi değişik olsa. Ha açma. Beni buraya kilitleme. No no.
<laughs>
Kilitleme beni buraya. Çık. Çık. E, kafana bal kabağı atarım.
Tamam ya, tamam tamam tamam.
Kafana bal kabağı atarım. Tavşan.
Hayır ona sakın gitme, o seni öldürür, o killer bunny.
Ha- hayır hayır.
O killer bunny, o killer bunny.
Ne killer'ı oğlum? Çok tatlı bir tavşancık o. Bugs Bunny. Gel tavşancık, seni evcilleştirmek istiyorum.
Gerçekten killer bunny.
Oğlum Minecraft'ta Killer Bunny ne geçsin? Ki Bunny. Bunny Bunny. Nasıl zıplıyor bak, fıçıdı fıçıdı. Fıçıdı fıçıdı. Mağaraya düşersin, gitme mağaraya. Ya nereye gidiyorsun? Ev bu tarafta. Allah'ım seni git. Saçma tav... <gasps> Tavşan düştü. Öldü. Çok üzüldüm şu anda, derisi var bende. Tavşan postu yazıyor elimde. Ama dedim sana tavşan, niye gidiyorsun oraya? Halt mı var? Halt mı var? Niçin gidiyorsun? Oğlum bir sürü koyun var evet de. Buydalarımızın büyümesi lazım.
Öldürdü koyunu.
Hayır, koyunu niye öldürüyorsun?
Yatak yapabiliriz, yatak.
Koyundan yatak mı olur ya? Ha yününden mi?
Evet.
Aa dur o zaman baltayla uğrayayım ben ona. Koyuncuk kusura bakma. Yani hayatta kalmamız gerekiyordu. Atı nasıl evcilleştiririz oğlum?
Al sana et.
Tamam sen al gel, al gel. Ey zehirlendim şu anda. Tamam karnım doydu belki ama.
Onu düzelteyim mi? Onu düzelteyim mi?
Yok yok düzeltme düzeltme.
Düzeltirim, düzeltirim.
Tamam düzelt. Hayır öldürerek düzeltme beni. No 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 seni üçkağıtçı seni. Seni üçkağıtçı, hile yapıyorsun, cheat yapıyorsun, öyle bir şey yok. Kaç kaç kaç. Kaçamıyorum da. Höbeley. Kaçamadım. No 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 no. Hayır, hayır, hayır. Mağaraya atarım kendime. Mağaraya atarım kendime. Tıkın tıkandım tıkıldım buraya. Hayır mağara. Bütün her şeyi mağaraya düştü.
<laughs> Uzak dur zombi.
Ama sen bana doğru gelmen lazım oğlum. Seni görüyorlar, beni görmüyorlar şu anda. Dur ben ata binip geleyim yanına, dur. Nasıl yapacağım onu? Sağ klik mi yapacağım? Ay özür dilerim at, vurdum sana.
Hayır vurmadım, vurmadım.
Sen görmüyorsun tabii. Sağ klik yaptım. Neye basınca bunu eğeri koyuyorum ki? Bunu koymak için bir şey lazımdı. Buğday mı veriyordum önceden?
Daha beslemelisin.
Neyle besleyeceğim ben bu atı? Ya buğday versene bana, vermiyorsun buğday.
Buğdayla.
Kendi kendine oynuyorsun orada.
Ama daha üç tane var.
Şimdi şu atı bulayım da bir hemen evcilleştireyim artık.
Ay, oh, oh, oh.
Ne oluyor?
Zombi pigman buraya geldi de yanlışlıkla vurdum.
Zombi pig... Zombi pigman kim? Oğlum atları bulamıyorum ya şimdi de.
Nether'dan gelmiş bir tane bir mob ve nasıl geldiğini bilmiyorum.
Nedir?
Nether'dan.
Nedir ne değildir? At buldum.
Ay, kaç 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 kaç.
At mı bu, eşek mi bakayım? Ay burada bir şey var. Oğlum bunlar ne? Ödüm patladı. Ben de at buldum diye seviniyordum. İskelet at, hayalet at. Ay, ya kaçamıyorum. Niye ben çift basıyorum? Gidemiyorum oğlum. Çift basıyorum W'ye gidemiyorum. Ay beni öldürüyorlar. Nasıl yapıyorum onu? Bilmiyorsun demek ki. Egemen Kaan bilmiyormuş gençler. Görüyorsunuz. Noob'muş Egemen Kaan Minecraft'ta.
Ya değilim.
Egemen Kaan Minecraft'ı bilmiyor gençler.
Değilim ki.
İşte noob'sun, bilmiyorsun çünkü.
Ya değilim, değilim, değilim.
Bence noob'sun. Bilmiyorsun bak.
Değilim, değilim.
Bak ama nasıl değilsin? Bence noob'sun oğlum.
Ya sadece unuttum.
Hayır canım ben.
Ya unuttum.
Hayır. E, pro olsaydın unutmazdın işte. Ne oldu? Üzüldün mü öyle deyince? Sinirlendin mi? Ne oldu?
Hayır.
Kızmadın mı? Kışkırtma yaptım ben sana. Kızmadın mı?
Kışkırtma mı?
<laughs> Evet. Gerçek mi sandın?
Ben vallahi seninle Minecraft oynamayacağım bir daha.
<laughs> Niye? Niye? Sen mi benimle Minecraft oynamayacaksın? Ben sana kışkırtma yaptım oğlum bilerek. Sen noob olur musun? Sen prosun ya.
Proyum, sadece unutuyorum.
Evet oğlum, şaka yaptım ben bilerek.
Normal.
Bilerek şaka yaptım ben. <laughs> Sana bir daha Minecraft oynamayacağım diye.
Bir de bak çitimizde
<laughs> Oynamazsan oynama. At gel buraya at. Egemen Kaan bilmiyor. Ben ne yapıyordum? Sağ klik miydi?
hatırladım ben.
Dur sağ klik değil. E miydi?
Hatırladım.
E. Dur E de değil.
Hatırladım.
F miydi? F.
Hatırladım.
Yok F. Heh.
Bir ver, ver, ver.
Hayır ver değil.
Eğri ver, eğri ver, eğri ver. Ver.
E, ha eğer ama daha ben ona... Oğlum bir kere bineceğim üzerinden atacak. Bir kere bineceğim üzerinden atacak. Öyle şeyler olması lazım. Hatırladım diyorsun, yanlış hatırlıyorsun.
Right click yap. Right click. A. E.
What? Sen nasıl bindin? İki saattir ben geziyorum o hayvanla. Sen nasıl bindin?
Attı mı beni?
Attı tabii ki.
Attı.
Neye bastı? Aa bindim. Tamam. Eğer. Eğer vardı. Nereye gitti eğer? Ha eğer var atta şu anda. Beni de attı. Tamam dur. Şimdi ben sana havuç vereceğim. Atma beni. Atma beni. Evet. Evet. En iyi arkadaş gelişimini yaptım. Beni sevdi galiba. Bakayım. Ama süremiyorum.
Lütfen bana da yap.
Ama süremiyorum.
Hmm.
Gitmiyor.
Çünkü eğer, eğer.
E, eğer var burada işte. Şuradaki eğer ne bu?
Ya koymalısın ama. Right, right.
E nasıl oraya gitmiyor ki? Yes! Yes! Oh be! Sonunda ata bindim. İyi, sen neredesin?
Bütün eşyam gitti ya.
Gel beni gör. Nerede gitti bakayım? Buluruz ya. Nerede öldüğünü hatırla.
Ama yani çok uzaklarda ya.
Hayır hayır burada burada bak burada kazma var, ben aldım.
O, çok uzaklarda gerçekten.
Bir tane kazma vardı orada, ben aldım. Ay, atımı öldürmeyecekler değil mi inşallah?
Aha, burada, burada iki tane eşyamı buldum.
Tamam hadi evimize gidelim. Ondan sonra şey yapalım. Kapımızı falan kilitleyelim oğlum. Atımızı da ahıra koyalım. Ben eve doğru gideceğim. Geldim geldim, evi de buldum. Dur at düşmez değil mi at? At düşmüyordur öyle. Yüzüyordur da. Oh, oh tamam. Geliyorum ve geldim. Şimdi kapıyı nasıl açacağım? Sağ klik mi?
Right click.
Aa giremiyorum ki atla.
Bir tane dahasını açmalısın.
Aa oğlum şey çıktı. Tam girdim.
Ama gitti ya yine.
Tam o da gelir şimdi. Nasıl iniyorum? Ee, sağ klik mi?
Ama bize buğday lazım.
Öldüm. Niye öldüm? No! Atım gitme deme bana. Neredeyim ben şu anda ya? Ne kadar? Atam at orada. O eşyalarım buradaymış.
At orada.
Havucum burada.
Ya.
Başka var mı aşağı düşen bir şey? Kazma. Kazmalar elimizde.
O benim, o benim.
Fark etmez oğlum senin benim. Merhabalar dost. Nasılsın? Oh tamam atım yerinde. Yalnız bu ata bakmam lazım benim.
Çok zor almıştım ya o eşyaları.
Tamam olsun oğlum olsun, sıkıntı yok. Sana kazmayla vurayım. Zombi şu, sen niye benim oğluşuma vuruyorsun? Vuruyor muyum ben şu anda buna? Ne kadar zor oluyor bu. Ölmeyecek bence bu.
At çıktı, at çıktı.
Oğlum ha, zombi öldü. At gel buraya. Atı tekrar koy. Kapısını da kapatalım. Gel oğlum. Gel sonra da artık yatak yapıp yatalım. Yeter artık. Vallahi iki saat oldu baba. Peki tamam. Bu videodan bu kadar olsun. Devamında yatağımızı yapacağız. Ondan sonra koyun moyun bulacağız. Bakalım neler olacak. Seri olsun istiyorsanız sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokoşlar kalpleri kalp kalbe karşı. Kalp kalbin içinde işte bu. Pışık.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.